Yöneticiler siyasette, bürokraside daha fazla yer alırsa böyle farklılıklar da gündeme geliyor. Bu işlerin hepsi bir bütün aslında. Onlar hayatlarını kazandıkça aile içinde daha fazla söz sahibi olacaklar. Buradan Anadolu'da çok fazla izlendiğimizi biliyorum. Şu anda izleyen, oturan, ne yapacağım, çocuklarım için ne yapabilirim diye düşünen, geleceğim için ne yapabilirim diye düşünen herkese örnek olacak, ilham kaynağı olacak bir başka hikayeye gidiyoruz şimdi. Niğde'ye gidiyoruz sayın seyirciler.
Biz kira, kömür alırım, yiyecek alırım. Her şeye faydası olur.
Kendi işini yapan Havva Nine, örgü için gereken sermayeyi mikrokredi alarak sağladı.
Mikrokredinin haftalık taksitlerini ödüyor. Her hafta düzenli bir şekilde bugüne kadar hiçbir şekilde düzensizlik göstermedi.
El emeği göz nuru dökerek kazandığı paralarla torunlarının okuması için de yardım ediyor.
İki tane torunum var okur. Onlara yardımlarım, kredi alırım. Kredi parasından işte. Evim kira.
Çalışmanın yaşı yok diyenlerden biri de 71 yaşındaki Nezahat Tuna. Yeşilburç köyünde yaşayan Nezahat Nine de mikrokredi kullanan kadınlar arasında.
Mikrokredi aldım. Tavuk aldım. Kümes yaptık, hayvan aldık, tavşan aldım.
O da kazandığıyla torunlarına yardım ediyor.
Yumurta sattıktan sonra torunlarım var. Biraz yardım eder.
Mikrokredi biliyorsunuz kefilsiz, faizsiz bir kredi. Nereden bulabiliriz demeyin. Yani bunu belediyeler organize ediyorlar. <clears throat> Her belediye değil ama mutlaka size yol göstereceklerdir. İnternetten de bulmak aslında merkezleri kolay ama herkese ulaşsın diye kaymakamlıklar, valilikler, işkur her yere gidip illa ısrar edin ve bilgi alın. Çünkü önemli bir avantaj sağlıyor özellikle kadınlara. Bazen stüdyo soğuk oluyor sayın seyirciler. Bugün gerçi gayet güzel ısımız ama o patiklere çok imrendim. <laughs> Güzel olur böyle değil mi?
Evet, iyi olur.
<laughs> Stüdyo soğuk olduğu zaman istiyoruz.
Giyemeyebilirsiniz gözüktüğünüz için ama ben masanın <laughs> altından giyebilirim belki. Patik çok soğuk olduğundan.
Sen rahatlıkla giyebilirsin, doğru.
Bu arada mikro kredi ile ilgili siz konuşurken ben de merak ettim.
Herkese güzel bir gün diliyorum.
Başbakanlık Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Genel Müdürlüğü yürütüyor. KOSGEB'in yine ismi geçiyor. Buralardan olabilir.
Doğru, KOSGEB'de de güzel krediler var.
Ya Başbakanlık merkezli bir dizi çalışma var.
Nobel ödüllü bir proje bu ve Diyarbakır Milletvekili, valla bilmiyorum hala milletvekili mi ama Sayın Aziz Akgül'ün önemli bir projesi bu.
Dolayısıyla evet.
Çok da güzel ve hala heyecanla devam ediyor bu, çok güzel.
Evet, teşekkürler Seda Akbay.
Kolay gelsin. Cüneyt Bey de merhaba.
Ve spor zamanı geldi.
Merhabalar.
Cüneyt Ersan son vuruşu yapacak.
Geçelim. Hemen spor yapalım o zaman. Buyurun.